Bugün parayla ilgili bildiğiniz her şeyi bir kenara bırakalım istiyorum. Çünkü parayı cüzdanımızdaki bir kağıt parçası olarak değil de hepimizin farkında olmadan imzaladığı gizli bir anlaşma, bir sosyal sözleşme olarak ele alacağız. Hazırsanız başlayalım.
Şimdi bir an için durup düşünelim. O cebinizdeki paranın ya da banka hesabınızdaki sayıların değeri tam olarak nereden geliyor? Altın falan mı sanıyorsunuz? Hayır, artık değil. Değerli olmasının tek bir sebebi var. Hepimiz topluca evet bu değerlidir diyoruz. Anlaşıyoruz yani. İşte bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir fikir bu. Ve bugünkü konumuzun tam da kalbinde bu yatıyor. Bakın bu söz aslında her şeyi özetliyor. Para, diyor, şartlarını hiç okumadan imzaladığımız devasa bir sosyal sözleşme. Ve tamamen güvene dayalı. İyi de neye güveniyoruz? Kime güveniyoruz? İşte asıl sormamız gereken soru bu.
İşte paranın sosyal sözleşmesi dediğimizde tam olarak kastettiğimiz şey bu. Yani bir toplum olarak aramızda anlaşıyoruz ve diyoruz ki tamam, şu varlığı alışverişte kullanacağız, birikimlerimizi bununla yapacağız ve her şeyin fiyatını bununla ölçeceğiz. Bütün sistem hepimizin bu ortak güveni üzerine kurulu.
E tabii her sözleşmenin olduğu gibi bunun da temel maddeleri var. Bunlara paranın ayakta durmasını sağlayan üç temel direk gibi düşünebilirsiniz. Değer saklama aracı olmalı, yani biriktirebilmelisiniz. Değişim aracı olmalı, yani kolayca alıp satabilmelisiniz. Ve bir de hesap birimi olmalı ki neyin ne kadar ettiğini bilelim. Bu direklerden biri çatırdamaya başlarsa bütün sistem sallanır.
Peki, şimdi bu sözleşmenin ilk ve en bilinen versiyonuna bir göz atalım. Yani her gün kullandığımız, devletlerin arkasında durduğu o geleneksel fiyat para sözleşmesi. Bu sistemde güvenin kaynağı çok net, otoritenin ta kendisi.
Bu güvenin temeli de zamanla epey değişti. Eskiden en başta güvenimiz somut bir şeye bağlıydı. Altına, paranın bir altın karşılığı vardı. Sonra Bretton Woods sistemiyle bu güven rotasını A B D dolarına çevirdi. Ama asıl kırılma bin dokuz yüz yetmiş birde yaşandı. O tarihten sonra oyun tamamen değişti. Artık güvenimiz ne altına ne başka bir şeye, sadece ve sadece parayı basan hükümetin ve Merkez Bankası'nın sözüne dayanıyor. Tamamen soyut bir güven yani.
Peki bu söze dayalı para nasıl ortaya çıkıyor? Nasıl yaratılıyor? Süreç Merkez Bankası'nda başlıyor gibi görünse de asıl sihir ticari bankalarda. Şöyle bir senaryo düşünün, siz bankaya yüz lira yatırdınız. Banka bunun diyelim ki on lirasını kenara ayırıyor, yani rezerv olarak tutuyor. Geriye kalan doksan lirayı ne yapıyor? Başka birine kredi olarak veriyor. İşte tam o anda o doksan liralık krediyle birlikte aslında fiziksel olarak var olmayan yeni bir kaydi para yaratılmış oluyor. O kredi başka birinin hesabına geçiyor, o da harcıyor, o para başka bir bankaya yatırılıyor ve döngü aynen devam ediyor.
Yani aslında şunu anlamamız lazım, ekonomide iki farklı para türü var. Birincisi Merkez Bankası'nın yarattığı o cebimizdeki nakit para, yani M sıfır.
Ama asıl büyük olanı bu değil. İkincisi, ticari bankaların kredilerle yarattığı ekonomideki paranın ezici çoğunluğunu oluşturan ve aslında sadece bankaların bilgisayar kayıtlarında var olan o dijital para, yani M bir, M iki dediğimiz şey. Ve şimdi sahneye bambaşka bir oyuncu, bambaşka bir felsefeye sahip yepyeni bir sözleşme çıkıyor. Kripto sözleşmesi. Bu yeni oyunda güvenin kaynağı artık insanlar ya da kurumlar değil. Güvenin kaynağı şeffaf, değiştirilemez matematiksel kurallar. Yani kodun kendisi.
Bu yeni sözleşmenin en net, en sarsıcı maddelerinden biri belki de bu ekrandaki tek bir sayı. yirmi bir milyon. Bitcoin'in toplam arzı. Bu sayı onun genetik koduna işlenmiş durumda. Hiçbir hükümet, hiçbir merkez bankası, hiç kimse gelip bunu değiştiremez. Arz belli, sınırlı ve ne zaman ne kadar üretileceği de öngörülebilir. Bu, alışık olduğumuz para politikasından gece ile gündüz kadar farklı bir anlayış.
Bu da bizi iki farklı para yaratma felsefesine getiriyor. Bir yanda dijital altın gibi düşünebileceğimiz arzı sabit ve kıt olan Bitcoin var. Diğer yandaysa Ethereum gibi daha farklı platformlar bulunuyor. Burada para arzı önceden yazılmış otomatik kurallara, yani o meşhur akıllı sözleşmelere bağlı. Ağın ihtiyaçlarına göre yeni tokenlar yaratılabiliyor ya da mevcut olanlar yakılabiliyor. Yani biri katı ve sabit, diğeri ise programlanabilir ve esnek.
Kripto sözleşmesinin bir diğer devrim niteliğindeki maddesi de radikal şeffaflık. Geleneksel finansta her şey kapalı kapılar ardında, bankaların kendi kayıt defterlerinde tutulur ya, işte burada blockchain dediğimiz bu dijital defterdeki her bir hareket, her bir işlem, herkesin gözü önünde tamamen açık.
Peki bu pratikte ne demek? Şu demek, İsteyen herkes bir blockchain gezgini sitesine girip adeta bir dedektif gibi her şeyi görebilir. Hangi hesaptan hangi hesaba ne kadar yollanmış, sistemde toplam ne kadar para dolaşıyor, hangi işlem ne durumda, her şey ortada. Bu, finansta daha önce eşi benzeri görülmemiş bir şeffaflık seviyesi.
Şimdiye kadar iki farklı dünyayı, iki farklı sözleşmeyi anlattık. O zaman gelin şimdi bu ikisini yan yana koyalım ve felsefelerindeki temel farkları şöyle bir karşılaştıralım.
İşte tablo önümüzde iki sözleşmenin karnesi adeta. Bakın güvenin temeline. Fiat sözleşmesinde devletlere, merkez bankalarına yani kurumlara güvenmek zorundayız. Kripto sözleşmesinde ise güvenin temeli kod ve matematik. Peki kontrol kimde? Birinde merkezde bir otorite var, hiyerarşik bir yapı, diğerinde ise kontrol tüm ağa dağılmış, yani merkeziyetsiz. Para nasıl yaratılıyor? Biri esnek, politik kararlara göre değişiyor, diğeri ise sabit algoritmik kurallara bağlı. Şeffaflık deseniz biri kapalı bir kutu, diğeri ise tamamen açık. Yani bu tablo aslında iki farklı dünya görüşünün özeti gibi.
Peki, bu savaşın galibi kim olacak? Geleneksel sözleşme mi yoksa bu yeni kripto sözleşmesi mi? Aslında belki de doğru soru bu değil. Çünkü gelecekte tek bir kazanan olmasındansa bu iki sistemin birbiriyle etkileşime girdiğini, hatta birbirinden bir şeyler öğrendiğini görüyoruz. Bu evrimin de iki ana yolu var gibi görünüyor. Bir yanda geleneksel sistemin oyuncuları yani merkez bankaları, kendi dijital paralarını yani C B D C'leri geliştirerek bu yeni teknolojiyi kendi kurallarıyla sisteme dahil etmeye çalışıyor. Diğer yanda ise DeFi yani merkeziyetsiz finans, aracıları tamamen ortadan kaldıran, kod üzerinde işleyen paralel bir finansal sistem kuruyor. İşte tam bu noktada bu iki dünya arasında bir köprü görevi gören çok ilginç bir icat var, stabil coinler. Bunların olayı ne? Geleneksel paranın, mesela doların, istikrarını alıp bunu kripto teknolojisinin hızı ve şeffaflığıyla birleştirmek. Gördüğünüz gibi büyük bir çoğunluğu da değerini birebir dolara sabitleyerek bu köprüyü sağlamlaştırıyor. Sonuç olarak bütün bu anlattıklarımız bizi tek bir büyük soruya getiriyor. Eğer para temelinde hepimizin üzerinden anlaştığı bir sosyal teknoloji ise, teknolojinin kendisi bu kadar baş döndürücü bir hızla değişirken paraya dair bu sosyal sözleşmemiz nasıl evrilmeli? Gelecekte güvenimizi kime ya da neye emanet edeceğiz? Kurumlara mı yoksa koda mı? İşte bu sadece ekonomistleri değil, hepimizi ilgilendiren ve önümüzdeki on yıla damgasını vuracak olan soru bu.